Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün arkadaşımla beraber Raid Ball oynayacağız inşallah. Ee, bilgisayardan çekmeye üşendim. Sorgulamayın. Bilgisayar screen, screen recorder yükleyeceğimi sanmayın. Bayağı zor bir oyun açıkçası. Bilgisayarda daha iyi yapabilirsiniz. Açıl, açılana kadar zaten geberiyoruz. Ben bir kere gebermiştim. Buralarda. Turn off bir iki iki geç üç dört. Daha çok var böyle. Ben bir bunları öne kadar şey videoyu keseyim. Ve evet, kazandılar. Gigachat diye bir tane birisi kazandı. Hiç sorun değil. Blok yetenek. Bloğu inşallah basmak zorunda değilimdir. Bloğu. Ne dokunarak da oluyor. Kırmızı ışık yandığı zaman sizde top size geliyordur. Blokladım gördüğünüz gibi. Kırmızı ışık yandı. Hadi. Gebermeyeceğim bu sefer. Çünkü full blok basıyorum. Neden olmasın değil mi? Of, birisi geberdi galiba. Çok manyak hareketler yapıyorum. Hop. Nanaya. Top. Aa! Bir dakika, görevlere bakalım. Bir insanı öldürmüşümdür. Oğlum, ben nasıl öldürmedim? Nasıl öldürmedim? Bu oyundan çıkalım. Lan Robux'um yok. Bir dakika. Keseceğim de. Hayır, çıkalım. Tamam tamam. Evet, birazcık korku oyunu oynuyorum. Ne dersiniz? O kadar şey oynadık sonuçta. Gıcırtı geliyor zaten. Sandalyem hayvan gibi ses çıkartıyor.
Kalem düştü. Otomatik şey açık değil ya. Otomatik döndürme açık değil. Video kaç dakika? üç dakika şu an. Oh! Haydi. Ağır ağır yürüyorum. Bakın bakın ağır ağır. Hmm, dede olmak istiyorum ben. Bak bak yürüyüşe bak. Koşuyorum aslında. <laughs> Abi Roblox'u kim çeviriyorsa Allah belasını versin. Lan böyle çeviri mi olur? Adam bildiğim ben çeviremem demiş. Saçmalamış bir şeyler. Sakın Roblox'un çevirmenine güvenmeyin. Yoksa zor olursunuz. Daha Chapter ikiye gireceğiz de şey yapacağız da. Video kaç dakika? Hmm. dokuz dakika sonra. Ben burada videoyu kesiyorum. Kaçma. Evet. Introyu atlıyoruz. İnşallah. İki tuvalet salındı. En iyi kankalar salındı şu an. Ben ben gidip diğerlerini getireyim. Lan evcil hayvan mı sahipleniyorsun? Adam evcil hayvan sahiplenir gibi sahiplenmiş lan. Zort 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 zort. Kankamlar Rainbow Friends'e gitmi gitmişler. Zort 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 zort. Bu oyunda bunu yapmayın net cindir. İyi herifler karşıma çıkmayın. İyi herifler. Neden olmasın birisi kaçar. Püh. Adam operasyon geçiriyor. Mallar buraya niye bakmıyorsunuz? Karşıma bir şimdi Blue çıkıyormuş. Bir kere ben burada mal gibi ölmüştüm, aşağıda bekliyordu. Tırmanmıştı. Tam ben iniyordum. Hop merdivende yakaladı beni şerefsiz. Piu. Eğil. Bak bak bak. Şerefsiz. Hi hi hi. Bu da bir bug'ı bu arada bunun.
Çok eğlenceli hile yapmak ya. Hiç ölmüyorsun. Ayağa kalkarsanız tabii bunu pek denemeyi önermem. Orada bir şerefsiz var mı? Yok galiba. Ses kapalı. Tam ses gelmesi, sesimin gelmesi için. <clears throat> Önümden geçeni canavar sandım ya. İşte kanka sen de mi onlardansın? Nereden kaçıyorsun? Yok. E şunu yine Allah açın bizim anlamına vereyim bana değme. Kendim kendimi nazardan korudum. Şansa bak, kendimi nazardan korudum oğlum. Hadi hadi. Ben iki tane bulabildim. Eşeklerin yüzünden. Mia Altre Chris, Krister iki, iki, iki bin sekiz bulundu. Bu ne işimsin lan? Zort. Oğlum ne ne bok yediniz de şey yapıyorsunuz ya. Oğlum karşımda Blue var diye kapatıyor zannediyorum. Eşneyin Allah. Allah'ım rekberayim. Doğa öğrenmek istiyorsanız benim kanaldan öğrenin. Ben bir iki tur atlatıp geleyim ya. Yoksa video yetişmeyecek.
Yani çok kötü durumdayız.
Öldüm arkadaşlar ya.
Yani her ne kadar bir takım e, olaylarla işte e, sembolik gösterilerle bu iş e, saklanmaya çalışılıyorsa da Türkiye'de ekonomi son derece kötü.
İkinci turda. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlık ismi isteği atmayın. Eğer abone olup like atmazsanız gece yatağınızın altına sürdüğünüz sümükleri size yediririm ha.
Yani e,